Kafasını da alalım.
Hadi gel bakalım. İsim söyleyerek yapalım. Büşra.
Anne. Şey gelmedi mi arkadaşlar?
Gelmediler.
Anne isim, anne da isimsiz.
Betül.
<laughs>
Ayten.
Şeytan.
Kızım. Hadi sen üstünü değiştir bakayım.
Dur anne bir şey olmaz ben. Ben
Buğlem hoş geldin.
bu lem için bir tane koyalım.
Koy bakalım. İyiyim. Sen nasılsın?
Anne ben seni Anne ben seni dengeleyeceğim.
Nasıl gidiyor bakalım yayınlar? Kanal nasıl gidiyor?
Dur bekle ben. Denge bozuluyor ama.
Ver bakayım onu. Sen kurbağaları ver.
Tamam.
Abla bayağı üzgünüm, yarın okul var. Evet maalesef yarın okul var. Erken yatmalısın ama bu saatlerde görüyorum seni. Buğlem için.
İbrahim. Ben, ben bir tane şey için koydum.
Alışacağız, alışacağız. Okul hayatı da alışacağız.
Ay ben için Emin Emin için koydum ben ortaya. Ama bence en ortadan başlamayalım Emin için.
Alıştık tabii evde yatmaya. Ödevsiz bir hayata.
Zehra. Zeynep, Zeynep. Zeynep için koydum.
Elif,
Hatice.
Kübra,
Ee, şey hmm, Çiçek.
Buket.
Hmm, başka hmm, kimin geldi bakayım ilk önce.
İsimlerinizi yazın arkadaşlar siz de.
Ben bir tane Selen için koyacağım.
Selen için koy bakalım.
Selen nasıl aklıma geldi ya? Ama bu aklıma mı gelmez?
Selen.
Ben koydum mu?
Koy.
Sen nerede koyuyorsun?
Koy bakalım.
Selen. Sen.
Beş değil, isimlerinizi söyleyin arkadaşlar.
Bunu ki, ay bu kimdi?
Yasemin,
Selen.
Kübra.
Manedivin. Manedivin için. Bak.
O adı ve kodu ne? Şey X, X, X'in ilki büyük. İki tane X var.
İki.
X'in ilki büyük.
İki, iki.
Büsra, B'si de büyük.
Evet.
üç yüz otuz bir.
Evet.
<gasps>
Hadi bakalım. Büşra.
Elif.
Buğlem. Arkadaşlar isminizi yazabilirsiniz.
Anne beni bölürsün.
İsimlerinizi yazabilirsiniz. Hoş geldiniz.
Neyse.
Hadi bakalım. Ablamın moderatörü lütfen lütfen.
Sana sıra.
Arkadaşlar sürekli yayınıma gelmeniz lazım moderatör yapmam için.
Anne ben koydum sana. Anne.
Yapacağım. İki kişi daha moderatör yapacağım.
Anne bunu kim karalamış?
İsimlerinizi söyleyebilirsiniz.
Bunu kim karalamış?
Hoş geldiniz. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım.
Ha sende sıra.
Sürekli yayınlarıma gelirsen tabii ki de yaparım. Hadi bakalım.
Hı. X X Hüşra. Arkadaşlar adamın e, P K X'e X H X X Hüşra.
İsminizi yazın. Arkadaşlar isminizi yazın.
Arkadaşlar adım X X Hüşra.
İdris, İdris için.
Ben bir tane en ortaya koyabilir miyim şuraya?
Tekrar İdris için.
Asel için. Asel, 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 Asel.
Tabii ki de gelirsen neden olmasın.
Asel için koydum. Kulağı, kulağı gözüküyor.
Ha, maşallah maşallah, iyi akşamlar. Sonuç ve icrası sevgiler saygılar.
Buyur.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bu ben. Bu Evet.
Melisa,
Zehra. Ay ya da Haç.
Emir.
Nazlı. Nazlı. Nazlı Hatice Nazlı.
İsimlerinizi yazabilirsiniz. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım.
Koydum ben bak. Bak ben koydum.
Hadi bakalım.
X, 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 üç.
Aliş ve Emir.
Adam, arkadaşlar P K X'de adamım, adamım X, X, Hüşra.
Hüşra <laughs> değil, Büşra.
Büşra?
Büsra hatta Eren.
Büşra mı?
Hı hı.
Ben de ben bir tane ortaya koyacağım.
Eren, tekrar tekrar isimlerinizi yazabilirsiniz. Annenizin, babanızın.
Şuraya, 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 şuraya. <gasps> Neyse ben koyarım, yerleştiririm.
Emoçum, Emoçum mu?
Aa! <laughs>
Düştü. Emoçum da düştü. Tebrik ederiz.
Hüşra, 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 Hüşra.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Anneciğim sen üstünü değiştirir misin? Hadi bakayım.
Onu dur bekle, şu şey şey canlı yayın bitsin de.
Beyazıt. İdris hoş geldin.
İdris için.
Ebru.
Ganime.
Allah Büşra arkadaşı attım. Okudum. Tamamdır, kabul ederiz onu birazdan. Ebru.
Arkadaşlar P K X'de kim oynayan var?
Ebru.
Yoksa onu oynayalım. Ha? Hangi oyun oynayalım? Kurban oyunu mu, korsan oyunu mu? Bilin bakalım hadi. Bak ben buradayım.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Arkadaşlar bir, ben buradayım. Bilin yani yerimi. Bak buradayım.
Bilin yerini bak orada.
Arkadaşlar bak size kalp atıyorum.
Korsan oyununu sonra oynayacağız. Çok ses yapıyor korsan oyunu. <laughs> Esila, Elif, Arda,
Oynayalım bir kere ya. Bip bip. <laughs>
Sena.
Ay Sena, se, Sena durmuyorsun ya.
Dur koymadım. Sena,
Sena çekatan
Elif,
Sena çekatan çıktı ama dedim. Sena tek çek tek tekrardan
Emre.
bak ben Sena tekrardan tekrardan çıktı. Sena tekrardan tekrardan çık. Ha? Bu durun Sela.
İsimlerinizi yazabilirsiniz.
Ama kim Sela nerede? Anne Sela hangisi?
Büşra birlikte pek yarın oynarız evet. Ali Kaan, Poizi,
Babaannem, babaannem geri gelirsek oynarız değil mi anne?
Blok üç.
Blok.
Hayır, yarın oynarız P K X'te.
Evet. Bizim evde değil mi hem?
Ben o oyunu bir türlü çözemedim ama.
Hangisini?
P K X'te amacı ne yani?
Yani ismi mi?
Evet. Poizi, Pozi, Nuri.
Huji, Hoji, Hoji.
İsimlerinizi yazabilirsiniz.
Hoji, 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 Hoji.
Nurettin. Bütün kurbağaları sakladı arkadaşlar. Bütün kurbağaları sakladı.
<laughs> Hoji, Hoji, Hoji.
Hihi.
Merhaba, merhaba.
Dur bekle bir dakika. Yapma kızım öyle.
Meme, meme. Ay. Bütün kuralları bana oldu.
Bütün kurbağaları o almış.
Arkadaşlar.
Hatırladıysam pek hatırlayamadım. Bütün yayınlarıma gelmedin. Evet, Selen de oynuyormuş. Selen'i de ekledik de biz. Oyun. Golem içinde koyalım bir tane, bir tane daha ver. Efe hoş geldin.
Hmm.
Tam hatırlayamadım ablacığım. Efe. Abla her yerine yeminle gir. Tabii gelirsen yapacağım. Neden olmasın? Ver bakalım.
<laughs>
Masal. Evet, isimlerinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir yayınıma gelmenizle moderatör yapamam.
Hadi koysana.
Kurbağalarımı ve kurbağalarımı alabilir miyim ya?
<laughs>
Kurbağalarımı alabilir miyim? Alabilir miyim?
Alamazsın.
Alabilir miyim? Düşürdün, düşürdün.
Alamazsın.
Bakın Büşra.
Büşra.
Büşra da düştü. Hadi sen koy bakalım. Sen koy. Düşürme şuradan. Sen koy hepsini.
Sen yapma, sen yapma. Maymun gibi ses çıkartıyor.
Evet.
<laughs>
Farkında mısın?
Şeyler. Hatice. Kapa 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 kapa. Ben huş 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 yapacağım.
Yap bakalım hadi.
Huş huş.
İsimlerinizi yazabilirsiniz.
Huş. Böyle huyunu
Heh.
X, arkadaşlar adım X X Hüsra.
X X Büşra.
Hayır Hüsra.
Büşra değil kız. Büşra.
Hayır Hüsra. Aslında Büşra da değil. Büş, Hüsra.
Elif.
Çok uymuyor.
Büşra. Hüşra pardon. Yarın P K X'de oynarız hep beraber.
Ana, he, he, herkes B K X istiyor değil mi?
Evet. Güneş için de bir tane koy bakalım kurbağa.
Tamam, hepsini ben koydum.
Hoş geldiniz.
Güneş. Başka arkadaş yok mu?
Hadi bakalım Güneş.
Güneş. Güneşi yapacağım. Kurbağa.
Sen bana ver.
O zaman bu.
Ben yapayım. Güneş için isminizi yazabilirsiniz. Güneş. Ne kadar çok isminizi yazarsanız o kadar çok şansınız olur arkadaşlar. Güneş. Güneş. Kim de düşerse bu saatten sonra onun ismini sabitliyorum. Elif. Büşra isimlerinizi yazabilirsiniz.
Ama yerine
Namık Kemal.
Ya yemedik sen aslında.
Aa, evet ya Bulem.
ya.
Senin ismini de yazacağım.
İzliyoruz oradan göz.
Büşra,
O senin.
Güneş,
O senin.
Güneş. Evet, isimlerinizi yazabilirsiniz.
Annenin Annenin yastığı.
Cemre, İrem, Güneş, Buğlem.
Annenin battaniyesi. Annenin tokası. Annenin battaniyesi.
Kim de düşerse onun ismini sabitleyeceğim.
Babam bunu önceden babam annem için almış.
Namık Kemal, Güneş,
Hayır.
Hemen ya.
İrem, Güneş. Ekrana çift tıklamayı unutmayın. Güneş. Tekrar Güneş. Buğlem, Namık Kemal, Bahar, hoş geldiniz. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Devam ediyoruz. Namık Kemal, Güneş. Hadi bakalım onuncu beğenimiz kimden geliyor? Namık Kemal, Güneş, Güneş, Güneş. Ekrana çift tıklayın. onuncu beğenimiz kimden gelecek? Hadi bakalım. Namık Kemal, Güneş, Güneş, İrem, Namık Kemal, Güneş, Namık Kemal, Efe, Namık Kemal, Efe, Efe, Namık Kemal, Namık Kemal sabitliyorum. O toka, tokanın ucu galiba anneciğim. Hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayalım. Efe, Ebrar, Namık Kemal, Bayram Efe, Ebrar, Ebrar, Ebrar. Hadi bakalım kimde düşecek? Güneş, Namık Kemal. Hoş geldiniz. Çift tıklayalım. Ebrar Deniz, İrem, Buğlem. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım. İsimlerinizi yazın. İrem, çift tıklayanlar isimlerini yazsınlar. İrem, çok uzun olmayacak bu yayınımız. Namık Kemal, Buğlem, İrem, Namık Kemal, İrem, İrem de düştü. on beş dakika oldu arkadaşlar yayın. Yarın yine yayın yaparız inşallah. Abla abone oluyorum. Bay bay. Teşekkür ederim abone olanlar.
Onun adı ne?
Bay bay, hayırlı geceler. Arkadaşlar bize yayını kapatalım. Yarın inşallah uzun bir yayın açacağız. Herkese hayırlı geceler.
Uzun. Kapattın mı bile?